Kendi yapmış olduğum erit dök sabun bazlarını kullanarak kabak lifli sabun yapacağım. Bunlar linkte de videosunu izleyebileceğiniz hazır sabun kalıplarını erit dök sabun bazına çevirmiş olduğum sabunlar. Bunlardan yaklaşık iki yüz gram kadar alıp eriteceğim. Tabii ki su banyosu kullanmak önemli. E, ufak ufak parçalara ayırıp tencereye koyuyorum. Ben burada e, su banyosu kullanmadım ama su banyosu kullanmak çok önemli. Hem sıcaklığın düzgün yayılması açısından hem yanmaların önüne geçmek için ve aynı zamanda güvenlik tedbiri olarak su banyosu kullanılmalı. İhmal etmeyin. Mümkünse elektrikli ocak kullanın. Elektrikli ocağın üstüne de su banyosunu koyun arkadaşlar. Kalıp olarak çorba kaseleri kullanıyorum. Kağıttan yapılmış çorba kaseleri. Kabak liflerini yerleştirdim. Kalıplarım hazır. Ve yeşil renkli yarı transparan sabun kalıplarını, daha doğrusu sabun bazlarını eritiyorum arkadaşlar. on beş dakika çok kısık alevde, e, bekletmem yeterli. Ama dediğim gibi açık alev kullanmayın. Çünkü bu sabun bazlarının içinde yanıcı solventler var. E, çok dikkatli olmak lazım o açıdan. Taban kısımlarını bu eritmiş olduğum, yani yarı saydam sabun bazlarını dökerek işleme başlıyorum. E zaten adı üstünde erit dök. Bu noktaya kadar, e, çok bir zorluğu yok işin. Yalnız üst tarafını opak yapmak istiyorum. Ve bu yüzden daha önceden yapmış olduğum ve elimde bulunan zeytinyağı esaslı bir miktar Hindistan cevizi yağı da var. E, kalıp sabunları kullanarak bir sabun bazı elde edeceğim. Hemen hızlıca onu da bu tabakanın üstüne dökeceğim. Aynı zamanda bu döktüğüm yeşil tabaka sertleşmiş olacak. Evet, bahsettiğim sabun kalıplarım bunlar. Şimdi bunları da ufak parçalara ayırarak yine aynı tencereye koyuyorum. Yani alt taraftaki renk o kadar, e, rengi değiştirecek kadar güçlü değil. Onun üstünde durmaya gerek yok. Zeytinyağlı ve çok az da Hindistan cevizi yağlı sabun kalıplarını tencereye aldım ve altı hafif açık. E, çünkü, e, yanmasını istemiyorum. Bir müddet ısındıktan sonra bu sabun kalıpları da erime, e, evresine girer. Fakat Hemen donar, pelte gibi olur, kalıba dökemezsiniz. Bu yüzden işte erit dök sabun bazı yapmak üzere solvent karışımı ilave ettim. Yine linkteki videoda görebilirsiniz. Yalnız bu sabunun ağırlıklı kısmı zeytinyağı olduğu için solvent miktarını sabun bazı miktarının yüzde sekseni kadar aldım. iki yüz gram sabun bazım vardı. Özür dilerim, iki yüz gram normal sabunum vardı. yüz altmış gram solvent karışımı koydum. Solvent karışımında arkadaşlar gliserin, propilen glikol ve izopropil alkolünden oluşan bir karışım. Etil alkol de kullanılabilir. Yani bu bilgileri dediğim gibi linkteki videodan alabilirsiniz. Ee, aynı zamanda videonun sonuna da koyacağım. Şimdi burada tabii ki sabun bazını yapmak için koyduğum sabunları eritmem gerekiyor. Biraz daha uzun sürdü. Yaklaşık yavaş yavaş kırk dakika boyunca erittikten sonra bakın şöyle şeffaf bir hal aldı ama sabunun yapısından dolayı opak olacak üstteki kısım. Bu süre zarfında alttaki ilk döktüğüm yeşil renkli faz zaten donma eğilimine girdi. Birbirleriyle karışmazlar. Tabi üst tarafta erimeyen sabun bazlı sabunlar da kaldı. Çok uzatmamak için onlar kalsın dedim. Zaten donduğu zaman ayırabilirim onları. Ve yeşil kadar bu yaptığım yeni sabun bazında döktükten sonra kalanları da arkadaşlar bu şekilde kalıplara alıyorum ki daha sonraki üretimlerde veya denemelerde kullanabileyim diye. Yaklaşık bir buçuk saat sonra kalıptan çıkarma vakti geldi. Gördüğünüz gibi önce ikinci döküm işleminde kullandığım ve bu videoda yaptığım opak sabun bazını çıkartıyorum. Bunlar erit dök sabun bazı arkadaşlar. Yani eritip yeni kalıplarda kullanmaya oldukça müsait bir malzeme. Geldi kabak lifli sabunları kalıptan çıkarma sırası. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar alt taraf parlak bir yeşil renkte, hafif e, saydam, üst taraf opak ve kabak lifleri de sabunun içine tamamen gömülmüş vaziyette ve çıkması mümkün değil. Tabii ki organik solventler kullandığımız için bu sabunun doğallığından bahsedemeyiz arkadaşlar.
Yine önceki videolarımda bahsettiğim gibi gliserin doğal nemlendirici malzeme zaten. Çoğunlukla da bitkisel yağlardan veya hayvansal yağlardan elde edilir ama diğer e, glikol olsun, propilen glikol olsun, izopropil alkol olsun, tabi bunlar sanayi ürünü olduğu için ve de çözücülükleri de yüksek olduğu için e, çok sık kullanılmamalı ve hemen durulanmalı arkadaşlar. Ve bir e, alerji testi uygulamadan, yani tepkiniz nasıl olur ona bir bakmadan e, gözü kapalı kullanılmamalıdır. Ve bu söylediğim genellikle piyasada satılan bütün şeffaf sabunlar için de geçerlidir. Çünkü bu organik solventleri ilave etmeden şeffaf görüntüyü elde etmeniz mümkün değil. Kullanım kolaylığı açısından ip geçireceğim arkadaşlar. Hani bir yere asıp e, suyunun süzülmesi rahat olsun diye. Bunun için uygun bir aparatla kabak liflerinin de içinden geçecek şekilde bir delik açıp ipi o delikten geçirip bağlıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Sonrasında da bu sabun bazlarını, artık lifli sabun oldu bunlar, streç filmle kaplayıp serin ve kuru bir yerde bekleteceğim arkadaşlar. Erit döklerde kullanılan sabunlar olgunlaştırılmış oldukları için bu şekilde erit dök yaptıktan sonra herhangi bir kürleme süresini beklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Streçle sarma işinin sebebi şu: sabun bazı ister erit dök opak olsun ister transparan olsun hatırı sayılır derecede çözücü içerdikleri için bu organik solventlere çözücü de diyebiliriz. Yani solvent zaten çözücü demek. Ve uçucu çözücü kullanıldıysa etil alkol gibi, izopropil alkol gibi bunlar sabun yapısını terk edeceği için sabunun hacminde bir daralmaya neden oldukları gibi aynı zamanda eğer şeffafsa şeffaflığın da ortadan kalkmasına sebep olabilirler. Bu yüzden bu difüzyonun önüne geçmek için bir streçle kaplamak önemli bunları. Kalıptan ilk çıkardığınızda yumuşak olabilir. Bekledikçe sertleşir arkadaşlar bu.
Yani her ikisine de iplerini bağladım. Bu videoyu ben bir hafta kadar önce çektim ve e, yayınladığım sırada da bu kalıplardan birini kullanıyordum. Tabii dediğim gibi abartmadan kullanmak lazım. İşte streç filmi sarıp serin ve kuru bir yerde bekleteceğiz arkadaşlar. Bu sabun bazlarının yapımını linkteki videodan görebilirsiniz. Bu şekilde bu üretim ve deneme sürecinin de sonuna gelmiş olduk. Yani kendi yaptığım kalıp sabundan çıkarak yapmış olduğum erit dök sabun bazını da denemiş oldum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.